Herkese selam. Gençler merhaba. Yine birlikteyiz. İş, iş enerji güç videosunun ikincisiyle karşınızdayım. Birinci videomuzda enerji çeşitleri, kinetik enerji, potansiyel enerji ve mekanik enerjiyi görmüştük. Şimdi ise işin enerjiyle olan ilişkisini inceleyeceğiz. Yani öncelikle bizim bir iş tanımını yapmamız gerekiyor. İş nedir? Fiziksel anlamda işin olabilmesi için şartlarımız neler? Şimdi günlük hayatta birçok kavram kullanıyoruz aslında işle ilgili, fakat fiziksel anlamda iş dediğimiz zaman bizim bir takım kriterlerimiz var. Bunlardan bir tanesi, bir kere cisme bir kuvvet uygulanacak. Tamam. Kuvvet bu cismi hareket ettirecek. Tamam. Belli bir yer değiştirme yapacak. Yani gördüğünüz gibi delta x kadar yer değiştirme yapacak. Fakat bir de şunu söylemiş olmamız gerekiyor. Uygulanacak kuvvet ile cismin hareket doğrultusu aynı olmak zorunda. Aynı doğrultuda olmak zorunda. Yani e, kuvvet e, yön kavramıyla doğrultu kavramını karıştırmayın. Onu tekrar şöyle bir açıklayalım. Şimdi bakın, yön tek taraflıdır. İşte mesela buradaki e, doğu yönü diyelim veya şöyle bir batı yönü diyelim. Fakat şöyle çift taraflı gösterdiğimizde bu ise doğrultudur. Yani cismin hareket doğrultusuyla uygulanan kuvvetin doğrultusu aynı olsun. Cisim yer değiştirsin. İşte bu şartlar sağlandığında fiziksel anlamda iş yapılmış oluyor. Peki iş e, İngilizce'de işte work'ten geliyor. Onun baş harfiyle gösteriyoruz. W. Birimi zaten joule ve yönü de olmadığı için skaler bir büyüklüktür. Şimdi formülümüz şöyle. Yani fiziksel anlamda bir iş yapılabilmesi için bizim kuvvet ile yer değiştirmeyi çarpmamız gerekiyor. E, burada kuvvetin biriminin Newton olduğunu, buna Newton diyelim. E, bunun zaten metre olduğunu biliyoruz. Bunları çarptığımızda da buradaki büyüklüğümüz Newton çarpı metre oluyor. Onun biz diğer adıyla Joule olarak ifade ediyoruz. Yani Newton çarpı metre aslında Joule demektir. Bazen birim analizi sorularında buna da dikkat etmemiz gerekebilir. Şimdi kuvvetin yaptığı işlere bakalım. Eğer cisim zaten bir önceki durumdaki gibi, yani şu şekilde çekildiğinde cisim de buradan buraya geliyorsa zaten burada sıkıntı yok. Çünkü hareket doğrultusuyla uygulanan kuvvetin doğrultusu aynı. Dolayısıyla bu kuvvet iş yapmıştır deriz. Fakat burada kuvvetimiz bu. Şimdi bakın, hareket doğrultusu burası. Yani bu cisim bir süre sonra buradan buraya geliyor. Buradan buraya gelecek. Dolayısıyla doğrultu doğu batı doğrultusu, kuvvet ise bakın çok farklı bir doğrultuda uygulanmış. O zaman ne yapıyoruz? Bu kuvvetin bileşenlerine bakmak zorundayız. Bir tanesi yatay bileşen, bir tanesi düşey bileşen ve biz bu iki bileşeni ayırdıktan sonra artık bu kuvvetle işimiz yok. Şimdi bakın burada ise iki tane kuvvetim oldu. Bunlardan hangisi iş yapıyor dersek kuvvetin hareket doğrultusunda olanına bakacağız demiştik hatırlarsanız. Hareket yatay doğrultuda olduğuna göre o zaman yatay olanın e, iş yaptığını söyleyeceğiz. Dikey olan iş yapmıyor. Şöyle de bir notumuz var bakın. Hareket doğrultusuna, yani mesela burada yatay doğrultuya dik olan kuvvetler, yani işte buradaki F Y kuvveti fiziksel anlamda kesinlikle iş yapmaz, yapamaz diyoruz.
E, o zaman burada bu iş yapacak. Peki yapılan iş ne kadar? W eşittir. Kuvvetimiz tabii ki F X. Dikkat edin buradaki F X yani F'in e, X bileşeni anlamında ve tabii ki yer değiştirmeyle tekrar çarpıyoruz. Peki bir cisme birden fazla kuvvet etki ederse, işte buradaki gibi F bir, F iki veya daha fazlası kuvvet ederse bunların netini almak zorundayız. Yani aslında W eşittir F net çarpı delta X diyeceğiz. Peki F net nedir? İşte cisme etki eden net kuvvet. Burada hangisi hangisinden büyük şu an için belli değil. Sorularda bakarız. Büyükten küçüğü çıkarttığımız zaman e, tabii şu an cismin bu buraya geldiğini hani şekilden şöyle anlayabilirsiniz. Demek ki burada yer değişikliği varsa F bir daha büyüktür. O zaman şunu söyleyebiliriz. Yani F bir eksi F iki dedikten sonra çarpı delta X diyeceğiz. Net kuvvet gençler. Yani şu F bir eksi F iki bizim net kuvvetimiz oluyor. Evet, bununla ilgili bir soru. Şimdi bu e, yatay düzlemde durmakta olan F bir, F iki, F üç, F dört kuvvetlerin etkisinde e, yatayda X yolunu almış. Buna göre hangi kuvvetler iş yapmıştır diye soruyor. Şimdi biz ne dedik? Bakın buraya gelmişse bu cisim, bu cismin hareket doğrultusu yatay doğrultu. Dolayısıyla o zaman biz yatay doğrultuda olanlara bakacağız. Mesela F bir iş yapar. F dört iş yapar. Bakın dikkat edin, burası çok çok tehlikeli. Hani cisim sağa doğru gidiyor. İşte F dört sola doğru nasıl iş yapar? Biz yönü aynı olacak demedik. Dikkat edin. Fiziksel anlamda iş yapılabilmesi için kuvvetin doğrultusuyla hareket doğrultusu aynı olmalı. Yani yön demedik. Dolayısıyla ikisinin doğrultusu da aynı. Ha, F bir ne yapar? F bir pozitif iş yaparsa F dört de ona ters yönde negatif bir iş yapar ama sonuçta iş yapar. Peki F bir ve F dördü aldık. F üç hareket doğrultusuna zaten direkt dik olduğu için hareket yatayda, F üç ise dikeyde. Dolayısıyla burada herhangi bir iş söz konusu değil. F iki de gençler hatırlayın, böyle bir durumda biz bileşenine bakmıştık. İşte bunun şuradaki yatay bileşeni, bunun yatay bileşeni iş yapar. Düşey olan şu bileşen iş yapmaz. Ee, buraya yine dikkat edelim. Buradaki bileşen iş yapacağı için tabii ki F ikiyi de alıyoruz. Yani F ikinin tamamı iş yapmıyor ama sonuçta yatay bir bileşeni var. İş yapar. Hangileri iş yaptı? F bir, F iki ve F dört. Tabii F dördün yatay bileşeni olduğunu tekrar söyleyelim. Bunlar fiziksel anlamda iş yaptılar. Şimdi bizim karşımıza kuvvet yol grafikleri gelirse, yani bir başka deyişle şöyle ifade edersek, hani F ve X grafikleri gelirse, şimdi F ile X'in çarpımı hatırlayalım. W F çarpı X'ti. Yani aslında kuvvetle yolu çarptığımızda işi bulmuş oluyoruz. Şöyle bir bilgi vereceğiz burada. Böyle bir grafiğin X ekseni ile oluşturduğu, yani grafiğin altında kalan alan bir başka deyişle buradaki alan bize yapılan işi veriyor. Yani şuradaki alanı hesap edeceğiz. Burası bize yapılan işi verecek. Burada da mesela şu dikdörtgen alanı veya kare ne çıkarsa artık buranın alanı bize işi verecek. Böyle bir şey de olabilir tabii. E bunu yamuk alanından da bulabilirsiniz veya isterseniz şöyle parçalayıp işte bir tane dikdörtgen alanı bir de şuradaki üçgen alanını topladığınızda yine buradan W'yu bulmuş oluyoruz. Peki Grafikte negatifte bir durum varsa ne yapacağız? Oradaki işleri de hesaplayacağız. Fakat onlar ters yönde iş yaptıkları için e, çıkartacak. Çünkü enerjide hatırlarsanız yön yoktu. Sadece işte e, skaler olduğu için ya artı iş vardır ya da eksi iş vardır. Artı iş cismin enerjisini arttırıyordur. Eksi iş ise azaltıyor. İşte buradaki alanları bulup toplayacağız. Tabii alttakiler negatif olduğu için çıkartmış olacağız doğal olarak. Onlara da dikkat edelim. Sorularda karşımıza gelirse göreceğiz. Yani buradaki işler eksi, şuradaki işler ise artı olarak ifade edeceğiz. Hemen bununla ilgili bir soru. Şimdi bakın kuvvet ve yol grafiği verilmiş. F X. Ne dedik? Bu grafiğin altındaki alan bize yapılan işi veriyor. Bize de zaten şunu sormuş. on beş metrelik yol boyunca kuvvetin yaptığı toplam iş kaç jüldür? O zaman benim şuradaki alanları hesap etmem gerekiyor gençler. Dikkat edin. Yani beşinci metreye kadar on Newton'luk kuvvet uygulanmış. Dolayısıyla hani ne demiştik? İş eşittir kuvvet çarpı yol. O zaman kuvvetim ne kadar? on. Yolum da beş. O zaman buradaki enerjim, işim elli joule olmuş oluyor. Şurası elli joule. Buraya dikkat edin. Burada da şöyle bir alanım var. Şu alanı hesap edeceğiz. Grafiğin x ekseniyle oluşturduğu alan gençler. Ee, burası zaten yine beş. Şu parça beşten ona kadar beş. Şurası ise yükseklik olarak otuz. E, bu bir dikdörtgen. Alanı çarptığınızda yüz elli joule buluyoruz. Burası yüz elli. Burası da elli. Şimdi gelelim buraya. İşte bakın burası negatif. Yani ters bir yönde. Demek ki bu cismin enerjisini azaltmış. Yine bakın burası ondan on beşe beş. E, şurası da yirmi. Hatta eksi yirmi de diyebiliriz buradan. Çarptığınızda da burası eksi yüz yapıyor. Eksi yüz joule. Topladığınızda bunlar pozitif yönde. elli artı yüz elli. Bu ters olduğu için çıkartacağız eksi yüzden. Yapılan net iş, net iş gençler iki yüz eksi yüz, yüz joule olur. Alan hesap ediyorsunuz. Tamam. Yine bir başka soru. T sıfır anında durmakta olan bir cisme etkiyen net kuvvetin konuma bağlı değişim grafiği verilmiş. Cismin kinetik enerjisi üç x konumunda E bir. Bakın şuraya geldiğinde E bir. dört x konumunda ise E iki, E bir bölü E iki oranını soruyor. Peki. Şimdi dedik ki kuvvetin konumuyla olan grafiğinin altındaki alan bize yapılan işi. İşte sonuçta cisme aktarılan enerjiyi verdiğine göre o zaman benim E bir denen şeyi bulmam için bakın E bir neydi? E bir şurada yazıyor. üç x konumundaki enerjisi. üç x burası. O zaman şuradaki alanı hesap edeceğiz. Bakın şuradaki şu alanı hesap edeceğiz. Şuraya kadar. Peki burayı nasıl hesap ederiz? İsterseniz kendiniz şuradaki işte üçgene bir birim diyebilirsiniz. Burası bir birim olursa işte burada o üçgenden iki tane var. Dolayısıyla burası iki birim. E, şurası da bir tane üçgen bir birim. Toplam bakın dört birimlik oldu bizim E bir enerjimiz.
E iki oran olduğu için bunlara yani siz kendiniz e, istediğiniz e, ifadeyi verebilirsiniz. Yani buna iki deyip buna dört de diyebilirsiniz. Bu tekrar iki olabilir. E iki de dört x konumunda. Yani hem bunlar var hem de şuradaki alanı hesap edeceğiz. Şurayı. E şimdi burayı da hesap edersek burası da e, bir. Fakat gençler burası burasını şöyle yapacağız. Eksi bir burası. Neden eksi bir? X ekseninin altında kaldığı için. Peki toplamda ne oluyor o zaman? Yukarısı dört. Bir de bu var. dört x konumuna kadar. dört eksi birden üç olmuş oluyor. Ve E bir bölü E iki oranımız dört bölü üç olur gençler. Umarım anlaşılmıştır. üç x konumuna kadar olan alttaki alan dört birim oldu. dört x konumuna kadar olan alttaki alanların tamamı, bunlar zaten var yine. Bunu da alacağız fakat eksi olduğuna özellikle dikkat ediyoruz. Altta kaldığı için dört eksi birden orası üç oldu. Yukarıdakiler dört oldu. Oranımız dört bölü üç. Evet, sürtünmenin önemsenmediği yatay bir yolda durmakta olan cisme etkiyen kuvvetin yola bağlı değişim grafiği verilmiş. X yolu sonunda cismin kinetik enerjisi E. Yine benzer bir soru. Olduğuna göre iki x yolu sonundaki enerjisi nedir? Yine bakın kuvvet ve yol var. Dolayısıyla bunun altındaki alan yapılan işi işte cismin enerjisini verecek. Ee, şimdi hemen bakalım. Başlangıçta da durmakta olduğu için yapılan bütün işler cisme direkt olarak kinetik enerji olarak geçecek. Şimdi önce x yolu sonundaki enerjisini E olarak tanımlamış. O zaman hemen buradaki alana bakalım. Yine buradaki alanımız şurası. Bakın şurası. E şimdi buradaki alanı nasıl hesaplayacağız? Yine bir üçgen diyebilirsiniz buraya. Bakın buraya bir diyelim. Hatta ona E dediği için kendisi de e, biz de olarak E diyelim o zaman ona. Gençler şöyle yapalım. Tekrar tarayayım şurayı. Evet. Şimdi bakın buradaki enerjiye soru E demiş. iki x yolu sonundakini soruyor. Yani şuradaki bütün alanı bulmamız gerekiyor. Yani bu sarı alana ilave bir de şuradaki alanı bulmamız gerekiyor. Şurayı. Şurayı da bulacağız. Ve bütün hepsini toplayacağız. Peki bunu nasıl yapalım? Şöyle parçalayalım. Bakın şöyle parçaladım. Hatta bunu da şuradan şöyle parçalayalım. Şuradaki üçgenin aynısından burada var. O zaman burası da bir E. Burada da bir tane var. Burası da bir E. Yukarıda da şurada bir tane var. O da bir E. Gençler gördüğünüz gibi iki x yolu sonunda cismin sahip olduğu sarı ve mavi şu bütün alanın toplamı dört E olmuş oldu. X yolu sonundaki enerji E, iki x yolu sonundaki enerji ise dört E olmuş oldu. Şöyle de yapabilirsiniz isterseniz. Bir de ikinci yol olarak şunu deneyelim. Şimdi bu sorunun E dediği şey sonuçta su, şuradaki sarı alan. Burası da F çarpı X bölü iki. Üçgen olduğu için bölü iki. Vatandaş buna E demiş. Şimdi biz ne istiyoruz? Bütün alanı istiyoruz. E, yani iki F çarpı iki x. iki F çarpı iki x tabi üçgenden dolayı bölü iki. Ben bunun kaç E olduğunu arıyorum. Şimdi bununla bunu sadeleştirirsem burası ne oldu bakın? iki F x oldu.
iki F X. Burası ise F X bölü iki. Yani benim bu istediğim şey bunun tam olarak dikkat ederseniz dört katıdır. dört katı. Yani bu dört ile çarptığınızda iki F X olur. O zaman demek ki aranan şey dört E imiş. Böyle de bakabilirsiniz soruya. Şimdi fiziksel anlamda iş yaptık ve cismin mekanik enerjisini değiştirdik. Eğer yapılan iş pozitifse demek ki işte enerji artıyor. Negatifse de zaten azaldığını söyledik. Şimdi diyelim başlangıçta belli bir hızı olan şöyle bir cismimiz var. Tabii bu duruyor da olabilir. Problem değil. Şu an bunun burada bir kinetik enerjisi var. Ee, bir bölü iki M V bir karelik bir kinetik enerji var. Ve bu kuvvetle biz bunu buradan buraya kadar delta x kadar çektik. Yani buna bir iş yaptık ve yaptığımız iş cisme tabii ki enerji olarak aktarıldı. O zaman burası da F çarpı delta x'lik bir işin, dikkat edin, cisme enerji olarak aktarılması söz konusu. Peki bunu da yaptıktan sonra son durumda ne var cisimde? bir bölü iki M V iki, yani cismin hızında bir değişiklik olacak tabii ki yaptığımız işten dolayı. M V iki kareye eşit olacak. Enerji korunumu yapıyoruz gençler. Başlangıçtaki enerjisini yazdım. bir bölü iki M V bir kare. Bir iş yaptım. Kuvvetim burada delta x yolu boyunca uygulandığı için bu kadarlık bir iş yapıldı. Bu da cisme aktarıldı ve son durumda böyle bir enerjiye sahip olmuş oldu. Bunu uygulayarak birçok soruda çözüme ulaşabiliriz. Eğer kuvvet düşeyde uygulanırsa, bu şekilde sabit hızla H yüksekliğine çekersek, şimdi bakın burada cismin herhangi bir enerjisi yok. Ne potansiyeli var ne de kinetiği var. Dolayısıyla yapılan iş, yani kuvvetle yol, yapılan iş direkt olarak cisme enerji olarak aktarılacak. Peki hangi enerji? Tabii ki potansiyel enerji. Çünkü cisim bakın belli bir yüksekliğe geliyor. Yapılan iş ne kadar? F çarpı H kadar. F çarpı H kadarlık bir iş yapılmış. F çarpı H. E bu da cisme enerji, yani potansiyel enerji olarak aktarılmıştır. Dolayısıyla az önceki soruda, bakın az önceki soruda yapılan iş cismin kinetik enerjisini değiştirmişti. Çünkü yatayda uygulanmıştı. Burada ise yapılan iş cismin potansiyel enerjisini değiştiriyor. Buna da dikkat edelim. Ve şöyle önemli bir notumuz var. Bakın kütlesi M olan, şurada diyelim ki kütlesi M olan bir cismimiz var. Bu e, X cismini, e, daha doğrusu X noktasından şuradaki Y noktasına e, böyle değişik değişik yollardan getiriyoruz. Ayrı ayrı getirdik ve yapılan işleri soruyor. Gençler fizikte şöyle bir durum var. Biz yapılan işe ne demiştik hatırlayın. F çarpı delta X. Delta X neydi? Yer değiştirme. Yani fizik diyor ki sen buradan buraya geldin. Nasıl geldiğin beni ilgilendirmez. Sen ne kadar yer değiştirdin? H kadar yer değiştirmiş oluyorsun düşeyde. Yani ister bir yol ile gel, ister iki ile gel, ister üç ile gel. Sen sonuçta başlangıçta sıfırdaydın. Şimdi artık H'tasın. Yani isterseniz böyle abartın, böyle gidin dolaşın dolaşın gelin. Hiç fark etmiyor. Dördüncü bir yol olsun mesela. Fark etmiyor gençler. E, konumunuz, ilk konumuz ve son konumunuz aynı olduğu sürece yapılan işlerin hepsi eşittir. Yani buradaki W bir W iki, W üç bunların hepsi birbirine eşit olur. Evet. Yatay sürtünmesiz düzlemde durmakta olan M ve işte iki M kütleli K L cisimleri F ve iki F büyüklüğündeki sabit kuvvetlerle X ve iki X kadar çekiliyor. Peki yapılan işlerin büyüklüğünü soruyoruz. Oranını soruyoruz. Peki. Şimdi sürtünme yok. Tamam. O zaman yapılan işler W. Mesela W K'yı bulmaya çalışalım. W'nin genel formülü de şuraya yazayım tekrar. W eşittir neydi? F çarpı X. Yani kuvvet çarpı e, yol. Yer değiştirme. Aslında buraya hep e, el alışkanlığı olarak X yazıyoruz ama aslında delta X'tir o. Yani ne kadar yer değiştirdiğine bakıyoruz. Ona da dikkat edelim. Mesela burada bakın kütleyle bir işim yok. Çünkü formülde benim herhangi bir kütleyle alakalı bir e, değişkenim yok. Dolayısıyla sadece kuvvete bakacağım ve yer değiştirmeye bakacağım. Kuvvet burada bakıyorum F. Burada ise X. O zaman yapılan iş F çarpı X. E, buraya bakıyorum. Burada da W L. Oradaki kuvvete bakıyorum. Bakın iki F. Burası da iki X. iki F kuvvetiyle iki X kadar çekersem ne oluyor? Bakın burası. Burası bir F X oldu. Burası da dört F X oldu. F X'leri sadeleştirdiğiniz zaman oranımız bir bölü dört olur. Evet, sürtünmesiz ortamdaki cisim şekildeki üç kuvvetin etkisiyle K noktasından L noktasına götürülüyor. Buna göre net kuvvetin yaptığı iş kaç jüldür? Şimdi normalde bizim formülümüz W net eşittir F net çarpı delta X. Peki W net'i bulmak için F net'e ihtiyacım var. F net nedir? Bir cisme etki eden bütün kuvvetlerin toplamı. Ee, şimdi bakın buradaki e, demiştik ki hatırlarsanız doğrultu, hareket doğrultusu bu. Yatay doğrultu. Kuvvet şuradaki F iki kuvveti düşey doğrultu. Dolayısıyla bu iş yapmayacağı için benim bununla herhangi bir işim yok. O zaman sola doğru on Newton, sağa doğru on sekiz Newton var ve bunların neti, neti sekiz Newton'dur. O zaman F netimiz sekiz çarpı ne kadar yol alıyoruz? Yerleştirmemiz yirmi beş metre. Dolayısıyla yapılan işimiz iki yüz joule olur gençler. Evet, yapılan iş yüz elli joule olduğuna göre X yolu kaç metredir? Bu cisim işte X yolu boyunca çekilmiş ve buraya geldiğinde yapılan işin yüz elli joule olduğu söyleniyor. W eşittir F çarpı X diyorduk. Yapılan işin yüz elli olduğu belli. O zaman W yerine yüz elli yazarım. E, kuvvetim de belli, yirmi beş Newton. X zaten soruluyor. Bu arada bakın kütleyle de herhangi bir işimiz yok. Ee, X burada ne yapar? yüz elliyi yirmi beşe böldüğünüzde altı olur. Demek ki altı metrelik bir burada yer değiştirme yapılmış. Evet, bu da yine güzel bir soru. Böyle karşılaştırma soruları ile karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. Şimdi bu kuvvetlerin yaptığı işler eşit olduğuna göre kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki. Yapılan işler eşit ise, şimdi hatırlayalım formülümüzü. W eşittir F çarpı X. Bakın yapılan işler eşit. Bunu o zaman sabitliyoruz. Burası eşit. Peki o zaman neye bakacağız? Demek ki bu ikisinin, daha doğrusu üç durum içinde kuvvet çarpı yollarının eşit olması lazım. Hepsinin F çarpı X'e eşit olacak. Yani F bir çarpı X, dikkat edin, F bir çarpı X eşit olacak. Burada F iki çarpı X'e, o da eşit olacak. F üç çarpı iki x'e eşit olacak. Çünkü yapılan işlerin hepsinin birbirine eşit olduğunu buradan soruda söylüyor. Şimdi gençler bunların hepsinin eşit olabilmesi için bu kuvvetlerin mesela burada e, yollarım eşit. Bakın bu yolla bu yol eşit. O zaman demek ki F bir ile F iki eşit. E, buradaki yolum daha büyük olduğu için sonucun eşit olabilmesi için bu F üçün daha küçük olması lazım. O zaman F bir F ikiye eşit olacak. F üç onlardan daha küçük olur. Bir başka deyişle hani şurada bir ters orantı olduğunu görüyoruz. Şöyle düşünün. E, yol kısaysa, yani yer değiştirme küçükse kuvvet büyüktür. E, şimdi buradaki x, burada da x, burada da iki x. Şimdi buradaki yollar daha küçük. O zaman bu kuvvetler daha büyük olacak. Bu F bir ve F iki daha büyük olacak. Zaten öyleler. Peki neden eşit oldular? E, yollar eşit olduğu için. E, yol burada çok büyük. Bakın burada bunlara göre x bu ise iki x. Buradaki yol daha fazlaysa o zaman F üç daha küçük olacaktır. F üçü de bakın küçük yaptık. Yani ters orantı olduğunu buradan görelim. Şimdi buna benzer bir soru da şöyle. Bu sefer yapılan işlerin arasındaki ilişkiyi soruyoruz. E, yapılan işler F çarpı X formülünden bulunacak. Şimdi mesela buradakini bulalım. F çarpı X, yani buradaki iş F çarpı X kadar. E, buradaki işe bakalım. iki F çarpı X, kuvvet çarpı X'ten iki F X olur. E, buradaki ise iki F çarpı iki X'ten o da dört F X olur. Dolayısıyla oranlarsak eğer M büyüktür L'den, o da büyüktür K'dan. Şekil birde V hızıyla hareket etmekte olan M kütleli cisme F bir kuvveti X yolu boyunca etki ettiğinde diyor cismin hızı iki V olmuş. E, şekil ikide duran cisme de F iki kuvveti iki X yolu boyunca etkilediğinde de cismin hızı iki V olmuş. F bir bölü F iki oranı nedir? Bakın bu güzel bir soru. Şöyle yapalım. Birinci videodan şöyle bir bilgi öğrenmiştik hatırlarsanız. E, cisimlerin hızlarıyla e, enerjiler arasındaki ilişkiye dikkat edin. Hızın karesiyle orantılıydı. Çünkü formülde ne diyorduk? Kinetik enerjinin formülü bir bölü iki M V kare demiştik. Yani burada hızın karesiyle kinetik enerji orantılı. Yani ben şuradaki V büyüklüğündeyken M kütleli cismin sahip olduğu enerjiye bir E dersem, e buraya geldiğinde hızı iki V olmuş. Hızı iki katına çıkınca kareden dolayı enerjisi dört katına çıkacaktır. Buna çok dikkat edelim. Buradaki enerjimiz dört E.
Peki buraya gelelim. Buradaki enerjimiz sıfır. Neden? Çünkü hızı yok. Hızı yok. Ee, burada ise bakın hem hızı iki katına çıkmış ama bir de kütlesi de iki M. Bakın bunun. Dikkat edin, bu bundan farklı. O zaman kütlesinden dolayı iki katına çıkıyor. Hızı iki katına çıktığı için de kareden dolayı aslında dört katına çıkıyor. O zaman buradaki enerjiye sekiz E diyebilir miyim gençler? Bakın dikkat edin. Yani bir bölü iki M V kare olayını tekrar hatırlayalım. Şimdi bu şekilde bu şekli karşılaştırdığımızda buradaki kütle M, buradaki kütle iki M. Yani kütle çarpı iki olmuş bakın. Çarpı iki. E, hız da dikkat edin. E, burada V'ydi. Burada iki V. O da çarpı ikiden ama kareden dolayı ne oldu? Çarpı dört. Sonuç, sonuç sekiz katına çıkmış oluyor gençler enerjimiz. Peki bunları niye yaptık? Şimdi aradaki yapılan e, işlerin büyüklüklerini bulmak için. Senin başlangıçta E kadarlık bir enerjin var. Şimdi dört E kadarlık enerjin var. Yani demek ki üç E kadarlık bir enerji artışı olmuş. Peki bunu kim yaptı? Bu kuvvet yaptı. F bir çarpı X yolunu F bir çarpı X yolunu hesaplıyoruz ve o üç E'ye eşit oluyor. Peki burada, e burada senin başlangıçta hiç enerjin yoktu. Şimdi sekiz E'lik bir enerjin var. sekiz E'lik bir enerji artışın söz konusu. Peki bunu kim yaptı? Bunu da F iki kuvveti yaptı. Hangi yolda yaptı? iki x yolunda yaptı. Bu da F iki çarpı iki x. Bunları taraf tarafa oranlarsam bakın buradaki E'ler gider. Şuradaki X'ler gider. E hatta şuradaki e, iki ile de bunu sadeleştirebilirim. Şu iki ile de şunu sadeleştirdiğimde ne kalıyor bakın? F bir bölü F iki oranım üç bölü dört oluyor. Oldukça güzel bir soru. Umarım faydalı olmuştur. Tam kavrayamadığınız yerler varsa lütfen yorumlarda yazın. E, oralardan da yardımcı olmaya çalışayım. Yerde durmakta olan iki kilogram kütleli K cismi yirmi dört Newton'luk e, düşey kuvvetle dokuz metre yüksekliğe çıkarıldığında V hızını kazanıyor. V hızı kaç metre bölü saniyedir? Peki. Şimdi bu cisim başlangıçta duruyor. Kinetik enerji yok. Yerde durduğu için potansiyel enerji yok. Şimdi buraya geldiğinde ise bir V hızı var ve bir de yükseklikten dolayı da bir kinetik, pardon, potansiyel enerjisi var. Yani şu an burada bunun hem kinetiği var hem potansiyeli var. Peki bu hem kinetik hem de potansiyeli nasıl kazandı? İşte buradaki kuvvet ile kazandı. Bu kuvvet dokuz metre boyunca uygulandı. Bir F X kadarlık iş yaptı ve o yapılan işi cisme enerji olarak aktardı. O zaman hesabımızı şöyle yapacağız. Yapılan iş cisme hem potansiyel enerji kazandırdı hem de kinetik enerji kazandırdı. Peki yapılan iş neydi? F çarpı X. Bunları da yine aynen yazalım ve bütün verilerimizi soruya tek tek yerleştirelim. Kuvvetimiz yirmi dört Newton. yirmi dört. Ne kadar uygulandı? dokuz metre. Kütlemiz iki kilogram olduğunu soru söylüyor. Kütle iki. Yerçekimi on. H'ımız yine tekrar dokuz. bir bölü iki. Kütlemiz iki idi zaten. Ve işte aranan, aranan şey V.
Burası ne yaptı? yüz seksen, otuz altı, iki yüz on altı. E, bu da doksandan yüz seksen artı e, şuradaki ikiler de sadeleşince burası V kare oldu. yüz sekseni karşıya gönderdiğimde otuz altı eşittir V kare. V'yi de buradan altı metre bölü saniye olarak buluyorum gençler. Evet. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan M ve dört M kütleli cisimler şekildeki yatay F ve iki F kuvvetleriyle harekete geçiyor. E buna göre cisimlerin T süre sonundaki kinetik enerjilerin oranı. Şimdi burada işin içine bir de daha önceki ünitemizden kuvvet ile işte bu cisimlerin kazandığı ivme konusu girecek. Önce bunların ivmelerini bulmaya çalışalım. Dinamiğin en temel prensibi F eşittir M çarpı A. Şimdi bakın ben ivmeyi bulmak için e demek ki kuvveti M'e bölmem gerekiyor. Yani buradaki kuvveti M'e böldüğümde işte F bölü M. F bölü M'e A dersem, yani bunun A ivmesiyle hızlandığını söyleye, söylersem, buradaki iki F'i dört M'e böldüğümde bakın buradaki iki F bölü dört M, buradaki neydi hatırlayalım, F bölü M'di. F bölü M'e A diyorum. O zaman buradaki F bölü iki F bölü dört M'e de A bölü iki demem gerekiyor. Yani şöyle düşünün. E, ivme kuvvetin kütleye oranıydı. İşte kuvveti kütleye oranladığınızda e, buna bir A demiş olursanız e, buradaki de yarım geliyor. iki F bölü dört yarımdır. O, o da ne oldu? A bölü iki olmuş oldu. Peki ivmeleri bulduk. İvmeler ne işimize yarayacak? Şimdi bu cisimler bir süre sonra bir hız kazanacaklar. Ve biz de zaten o T süre sonundaki kinetik enerjilerini bulmaya çalışıyoruz. Peki ulaşacakları hızı nasıl bulacağız? O da şöyleydi, hatırlayın. V eşittir A çarpı T diye bir formülümüz vardı. Başlangıçta durdukları için aslında bir de V sıfır var ama onu dikkate almıyorum. O zaman her ikisi için de geçen süre T ise, T'ler aynı ise o zaman demek ki bunların hızları ivmeleriyle orantılı. Yani bunun ivmesi bunun ivmesinin iki katı olduğuna göre bunun bir süre sonraki hızına V dersem bunun bir süre sonraki hızı iki V olacak. Umarım burayı anladınız. Bakın T'ler, T'ler sabit olduğu için onu atıyorum. Hız ile ivme orantılı. Yani buradaki ivme eğer yarım, buradaki bir ise demek ki iki katı. O zaman hızlar da iki katı olacak. Hemen şimdi E X enerjisini hesaplayalım. E X, X cisminin bu hızdayken sahip olduğu kinetik enerji. bir bölü iki M, M'i zaten bir tane M, V hızının karesi, iki V'nin karesi dört V kare. E Y, Y'yi de hesaplayalım. O da bir bölü iki. Kütlesine dikkat edin, dört M.
Hızı ise V. O da V'nin karesi. Şimdi bunları oranlarsak ne olur? Bakın bir bölü ikiler zaten sadeleşir. M'ler sadeleşir. V kareler sadeleşir. Dikkat edin dörtler de sadeleşti. Dolayısıyla oranımız buradan bir geldi. E, X bölü E Y oranı gençler bir olarak bulunur. Umarım faydalı olmuştur. Buraya kadar dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Üçüncü videoda görüşmek dileğiyle hepinize başarılar diliyorum.